Arkadaşlar zaman ne kadar çok hızlı geçiyor değil mi? Geçen sene seçime gitmiştik. Bu sene de yerel seçime gideceğiz. Yaklaşık bir sene oldu. Bir sene demeyelim de 10 ay olmuştur. Hani bahar geldiği zaman, havalar ısındığı zaman zaman daha hızlı geçiyor. Şu an en güzel zamanlara geldik. Hani yaz mevsimine girdik sayılır. Bak Nisan'dan sonrası gerçekten çok kolay. Yani okulun geçme dönemi de o şekilde. Ne yapıyorsun kardeşim ya? Bir gel de VS atalım sen de erkek gibi ya. Blok koydum önüne. Yatağını kırdım gel. Arkanda <laughs> oğlum ne yaptın? Neyse arkadaşlar işime gelir. Partiler hakkında ben yorum yapmayacağım. Çünkü seven kesim olabilir, sevmeyen kesim de olabilir. Sonuçta bu takım gibi değil. O yüzden bende kalsın. Yorumlarda da kavga etmeyin ha. Ben sadece konu olsun diye çekiyorum videoyu. Konum yok. Merhabalar. Kimse var mı? Kırdım yatağını. Lan niye kıramıyorum? Arkadaşlar keyifler nasıl bakalım? Okulunuz nasıl geçiyor? Sınavlarınız başladı mı? Bence başlayacak artık. Nisan'a geldik sayılır. Hani Ramazan da bitmek üzere, ikinci haftasını doldurduk. Ben de fazla evde olamıyorum arkadaşlar Ramazan'dan dolayı. Videoyu sabah çekiyorum. Birazdan işe falan gideceğim. İşte böyle karma karışık şeylerimiz var. Ortaya esir almışlar. Ben bir ortaya kurtarsam. Bakayım beni gördü mü bu? Bir tane elma yiyeyim. Oğlum sakin ol la. Buradan çıkacağım bak, gör beni. Duy beni. <laughs> Git aşağı. Turuncu neredesin? Bu arada kimseye dokundurtmuyoruz arkadaşlar. Elimiz dert görmesin. Oha. Koruması yüksek. Bir anda yetişebilir miyim ben sana? Vurdum bir tane Serhat'ımı. Oğlum karşı tarafa busladım adamı ya. Kaçamazsın ki daha fazla. Yüksel bir anda. Kafasına vuramadım bu arada. Bloğum kalmadı, bu sıkıntı çok. Kardeşim nereye kadar gideceksin ki? Lan bana mı gidiyor bu? Benim base'imi es geçip geçti yana. Kaçan kovalanır ya. Yeşille bana gelmeye çalışmış, düşmüş sanırsam. Ya da beni kırmadı mı? <gasps> Aa! Lan ne yapıyorsun burada? Oğlum millet kafayı yemiş ya. Gerçekten kafayı yemiş millet. Tam yatağım kırsın, önemli değil. Neredesin sen? Tam demeci sen yedin. Bu yaptığın erkekçe mi? Base'imde niye pusuyorsun ki, ben onu anlamadım. Bu arada çok güçsüz kalacağım ya. Görünmez ki. Al işte. Oynayış tarzı beni benden aldı adamın mesela. Ok atıyor. Yumruk bir yatıyor. Al işte. Görüyorsun değil mi? Arkadaşlar videoyu ufak bir şekilde bölüyorum. Sizlere çok güzel bir Minecraft sunucusu buldum. Sunucunun IP'sini ben açıklamaya bıraktım. Sunucuya 1.16.5 sürümüyle girebiliyoruz. Bu sunucuda arkadaşlar Skyblock var. Ayrıca de Box PvP var. Hemen Truth Block'a girmek istiyorum. Sunucuya geldiğimiz zaman bizlere günlük ödüllerimiz karşılıyor. Hemen günlük ödülümü alıyorum. Oyuncu olduğum için oyuncuya basacağım. Siz belki VIP'sinizdir. Daha güzel ödüller kazanabilirsiniz. Hemen aldım arkadaşlar. Bize ne verdi? Etkinlik kasa anahtarı verdi. Hemen slash warp yazmak istiyorum. Hemen açalım kasamızı. Ne verdi bizlere? Bize coin verdi. Sunucu hakkında hiçbir şey bilmiyorsak hemen menülere gelelim. Burada arkadaşlar sunucu hakkında her şey yazıyor. Sistemler, bilgiler. Benim gözümde en önemli olan şeylerden biri komutlardır. Burada tüm komutlar yazıyor. Bakabilirsiniz. Hemen slash is yazıyorum. Adamıza gidelim. Benim şerefim arkadaşlar slash darknesse69 komutunu kullanarak ödüller kazanabilirsiniz. Bu sunucuda ben de olacağım yani. Fotoğraf çekmek isteyen arkadaşlar sunucu hepinizi bekliyorum. O zaman arkadaşlar uzatmadan videomuza geçelim. Bu arada ben bu videoyu ikinci kez, üçüncü kez de olabilir. İlk başta depolama alanım bitmiş. Diskim dolduğu için arkadaşlar OBS çekmemiş videoyu. İşte böyle talihsizlikler olabilir arada ama olsun. Bas gaza yavrum bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. O da mı geliyor bana? Yüksel yüksel yüksel. Son bir hamlemi yapacağım böyle. Puh! Düşmedim.
Tamam. Elma yiyeceğim bir tane. Ama çabuk doğacak bu. Şöyle bir şey yapabiliriz aslında. Burayı kapatabilirim. Kapattım. Yükselme oradan. Kırdı. Önemli değil. Takıldım bile ama. Takılırım düşmem anlamam. Kestim herhalde, son vuruş. Arkadaşlar kanalımız bu dönemlerde birazcık düşüş yaşadı. Sizlerden ricam her izleyen like atıp abone olması. Hani en azından bir 50.000 abone olalım artık bence. Bayağıdır bu anı bekliyoruz hepimiz. Hani Bedwars'a göre güzel bir abone sayısı ama. Oh, dur lan bir sakin olsana. Ne yapıyorsun kelaynak? Açım çok kötü. Sen yedin onu. Yeşil geliyor. Mavi geliyor. Hayır. Dur. Ne yaptık? Bok yedik. Aa! Oğlum çok korktum ama neyse, bu son part olsun artık. Ben kazanmasına oynamıyorum kardeş, anla şunu. Bu arada hoparlörü taktım da ses geliyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Benim kulaklığımı ısırdım, kırdım yani. Kulaklığımı kırdığım için hoparlör kullanıyorum maalesef ki. Bana yetişmemesi lazım. İlk benim çıkmam lazım. Kafana bir tane şaplak vurmam lazım. Oha. Çok saçma şeyler yaşandı ama kestim. Önemli değil. Yatağından aldım bir tane ısırık. Çok yavaş kırdım niyeyse, böyle olmaması lazımdı. İki sağ solu çakmam lazım şimdi sana. Hayır! Küçük bir rekt. Küçük bir rekt! Arkadaşlar hayatımızda böyle küçük rektler yiyebiliriz yani. Olabilir böyle şeyler. <laughs> Ben ölümsüz değilim arkadaşlar. Bazıları diyor ki ay abi niye ölüyorsun diyor. Arkadaşlar ben ölümsüz müyüm? Ölümsüzlük totemini bulmadım ben. Arada sırada biz de öleceğiz. Herkes ölümü tadacaktır. Nereye çıkıyorsun? Kardeşim benim. Kafana bir tane şaplak. Hatta iki tane şaplak. Gelme ag kırmızısı. Aynen senin dediğini yapacağım. Geldim ben senin base'ine. Şu yavaş yavaş kafanı atladım bir anda. İki sağ solumu çaktım abi, seni kestim. Bak izliyor beni. Oğlum sövme lan. Şimdi kime gidebilirim ki? Yeşile gidebiliriz mesela. O zaman çaprazdan mı yol yapayım ben? En azından bir elmas basarız ha, ne diyorsunuz? Tamam, ben buradan base'e döneceğim. Şuradan bir keskinlik basayım, yeterli bunlar. Şimdi alabileceğim fazla bir item yok zaten, ben set almadım. Yeşile gidebiliriz artık. Kimse yok mu? Tam morda galiba yeşil. İsim gördüm sanki yanda. Tam yandaymış bu adam. Bir şey atacak. Ateş topu attı. Beni kırmak istiyor muydun bu kadar? Neyse bırak kırsın beni, kırdı. Sen de ortaya mı topluyorsun? Oğlum benim base'imden ne istiyorsunuz? Ben de hemen moru eleyeyim. Ve sona kaldık ikimiz de. Yalnız benim fazla bir itemim yok arkadaşlar.